Merhabalar, ben Burcu Sarıbal. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere bu bir makyaj videosu. Gerçekten ben makyaj videosu çekmeyi bayağıdır özlemiştim. Ee, kanalımı takip edenler biliyordur. İşte araya başka şeyler girdi. Günlük vloglar girdi, baklava tarifleri girdi, bilmem neler girdi. Benim makyaj videoları biraz altlarda kaldı. E, bu benim en büyük hobim. Ben e, makyaj yapmayı çok seviyorum. O yüzden dedim ki artık bir makyaj videosu çekmeliyim yani. Şimdi bugün e, güzel bir makyaj videosu çekeceğiz. E, nasıl bir makyaj olacak size ondan bahsedeyim. Kusursuz bir ten makyajı yapacağız. Çocukların sesleri geliyor. <laughs> Bilmiyorum duyuyor musunuz ama e, anneannelerin yanındalar şu anda içeride. O yüzden sesleri geliyor. Baştan alıyorum. E, kusursuz bir ten makyajı yapacağız. Çünkü e, istiyorum ki bu makyajı siz özel günlerinizde, böyle davetlere gittiğinizde, yani şu an normalleşmeye başladık çünkü e, ve bu hep böyle sürmeyecek tabii ki. E, bu süreçleri de atlatacağız. Güzel davetlere gideceğimiz günler gelecek. Zaten normalleşmeye başladık. Yani ufak ufak bir yerlere gidiyorsunuzdur. E, evlenemeyenler şu an evleniyor, bir arkadaşınızın nikahına katılıyorsunuzdur belki. O yüzden böyle güzel bir özel gün makyajı yapacağız. E, kusursuz tenden sonra e, böyle güzel smokey bir göz yapacağız. Makyajda star e, göz olduğu için smokey makyaj biliyorsunuz, e, yoğun bir göz farı, e, koyu renkler kullanılıyor. Yoğun bir göz uygulaması oluyor. O yüzden daha natural tonlarda, daha doğal tonlarda bir e, rujla makyajımızı bitireceğiz. Şimdi ben neler yapacağımızı anlattığıma göre artık makyaja geçelim diyorum. İnanılmaz sıcak. Yani e, ben şu an e, gündüz çekmiyorum videoyu, akşama doğru artık böyle hava kararmaya başladı. Şu anda çekiyorum çünkü gerçekten gündüz inanılmaz sıcak oluyor. Yani klima açıyorum, çocuklar rahatsız oluyor falan. Bir de arka odada klimam da yok. Şu an arka odada çekiyorum videomu. Arka odada da klimam yok. O yüzden böyle biraz sıcak. O yüzden hemen makyaja başlamak istiyorum. Tabii ki makyajımızda bu sıcağa karşı sıcağın etkilerini önleyici şeyler de uygulayacağız. O zaman hadi makyaja geçelim. Böyle bir toka taktım e, saçıma. Çünkü böyle biraz daha fazla geri planda olsun istiyorum. Saçlarım şu anda. Evet, şu an iyidir. Ve şimdi ilk olarak ilk adımım cildimi nemlendirerek başlıyorum. Yves Rocher'in White Botanical'ını yüzümü nemlendirmek için kullanacağım. Bu ayrıca S P F otuz içeriyor. Yani e, yazın inanılmaz güzel oluyor böyle yüksek koruyuculu nemlendiriciler. Zaten e, cilt lekeleriyle de savaşan bir krem.
Şimdi cildimi nemlendirdim. E, makyaj bazımla devam edeceğim. Bugün biraz yeni ürünlerle de video olacak. Çünkü e, kullandığım e, birçok yeni ürün var. Bunlardan biri de Note'un Skin Perfector Primer'ı. Bunu ilk defa kullanıyorum. Pompalıymış. Böyle şu şekilde pompalıymış. Evet, şöyle ellerimle hemen yüzüme yayıyorum primer'ımı. Ay, inanılmaz ipeksi yaptı şu anda yüzümü. Yani böyle kadife bir e, yüz gibi oldu. E, nemlendiriyor da bayağı bir aslında. Hani nemlendiriciyi bayağı bir destekliyor. Bunun vaatleri neymiş? Matlaştırıcıymış. Kusursuz ve anında kapatıyormuş. Gözenek görünümünü azaltıyormuş ve parlamayı kontrol ediyormuş. Zaten bizim makyajımızın konsepti e, bildiğiniz gibi kusursuz ten makyajı da olacak. E, o yüzden kusursuz ten makyajı, mat bir ten makyajında e, bu Note'un primer'ını kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten kadifemsi böyle mat bir cildim oldu şu anda. Ve e, kaşlarımı tara tarayıp, kaş tarama hastalığı var bende. Çünkü benim kaşlarım hep düşüyor. O yüzden böyle sürekli tarama ihtiyacı hissediyorum. Evet, bundan sonra şimdi fondötenime geçeceğim. Fondöten olarak ne kullanıyorum? Şu Wetnwild'ın Photo Focus fondötenini kullanacağım. Bu stick bir fondöten. Bunu da ilk defa kullanıyorum. Ama e, kapatıcılığına güveniyorum. O yüzden burada bunu kullanmak istedim. Şöyle hemen açacağım. Bendeki Ivory rengi şu şekilde uyguluyorum hemen yüzüme. Evet, bilmiyorum e, kameraya da yansıyor mu? Gerçekten e, böyle kapatıcılığı güzel bir fondöten ama kalıp gibi de durmuyor yüzde. Yani bunu gerçekten beğendim. Bayağı olmuştu, kullanmamıştım. Şurada elimde yara var, gözüküyor mu? Temizlik yaparken burayı bir güzel böyle çizdim. Mahvettim elimi. Böyle temizlik yaparken kendimi kaybediyorum ben bazen. Evet. Şimdi fondötenimi uyguladım. Gerçekten bu fondöteni beğendim. Yani bayağı bir tercih edeceğim bir fondöten olacak bu benim. Öyle gözüküyor. Bayağı da kullanacağım ben bunu çünkü şöyle söyleyeyim, yüzünüze sürüyorsunuz ama böyle hemen erimiyor, bitmiyor yani. Bu bayağı bir gider bana. Evet, şimdi kapatıcımı uygulayacağım. Kapatıcı yine ilk defa kullanacağım bir kapatıcı. Note'un Full Coverage Concealer'ı.
Şimdi bunu da hemen göz altıma ve göz üstüme uygulayacağım. Çünkü bu benim far bazımda olacak. Hemen Real Technique'in dört yüz iki numaralı fırçasını alıyorum ve concealer'ımı dağıtıyorum. Gerçekten inanılmaz sıcak. E, bu likit ürünleri e, sürüyoruz ve makyajı da hızlı yapmamız gerekiyor. Çünkü bu likit ürünler bir süre sonra ne oluyor? Böyle e, toplanıyor ve gözümüzde vıcık vıcık bir görüntü oluyor. O yüzden hızlı hızlı makyajımızı yapıp onları sabitlememiz gerekiyor. O yüzden acele edeceğim birazcık. Evet, concealer'ımı da uyguladıktan sonra şöyle bir kaşlara geçeceğim. Kaşlar çünkü böyle makyajı çok belirleyen bir faktör. O yüzden hemen kaş uygulamamı yapacağım. Kaş uygulamam için de yine e, yeni bir ürün kullanacağım. Daha önce kullanmadığım bir ürün. Rimmel London'ın Brow This Way isimli e, Watsons videomu görmüşsünüzdür. Belki izlemişsinizdir. Watsons videom, e, alışverişim videosunda e, bunu almıştım, göstermiştim. Şimdi de kullanacağız. Fırçamı bulamıyorum. Bunu fırçayla uygulayacağım bu arada. Çünkü çok kalın. Şöyle gördüğünüz gibi ucu, yani böyle pek verim alamayacağımı düşünüyorum. E niye bunu aldın derseniz bilmiyorum, alışveriş yaparken hiç fark etmedim. Bazen alışveriş yaparken kendimi kaybediyorum. Daha ince uçlu bir e, al. Birisi çok fena aşık olmuş. Aman tanrım. Evet. Bu dışarıdan gelen fon müziğinden sonra ben şöyle e, kaşımı taradığım fırçamın ucunu şöyle şu gördüğünüz şuradan alıyorum. Bu kalemimden ve kaşıma uygulamaya başlıyorum. Nasıl uyguluyorum? Kıl tekniğiyle uyguluyorum. Bu nedir? Yani kılların çıkış yönüne doğru e, böyle çiz, çizikler atıyorum. Yani mesela şurada kaşın üst tarafında böyle yatay yapmanız gerekiyor. Ama şu kavisten itibaren dikkat ettiyseniz kaşlarınız aşağı doğru uzuyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Siz de o kaşın yönünde yapıyorsunuz çiziklerinizi. Böylece daha doğal, e, gerçekten kendi kaşınızmış gibi daha doğal bir görüntü elde ediyorsunuz. Şimdi ben bu şekilde uygulamamı yapacağım. Şu baş kısmı da kesinlikle böyle kare bir görüntü olmayacak. Böyle full doldurmayacağım. Çünkü her zaman kaşın baş kısmı böyle daha seyrektir. Bu kısma göre daha seyrektir. O orantıyı korumanız gerekiyor. Kaşınız eğer daha doğal dursun istiyorsanız. Çok konuştum. Şimdi kaşımı hemen dolduruyorum ve e, makyaja devam ediyoruz.
Baş kısmını şöyle yukarı doğru yapıyorum. Bu kısmı şöyle bir düz bir şekilde geçiyorum. Böyle çize çize yine kıl tekniğiyle. Şu son kısmı kavisten sonrasını aşağı doğru kılların çıkış yönünü göre yapıyorum. Ve sonra hemen ardından, yani bu çizimleri yaptıktan sonra hemen şu fırçamla ben başını ben eğdim bunun bu şekilde daha rahat kullanım olsun diye. Şunla hemen tarıyorum. Hani sanki sizin e, kaş kıllarınızmış gibi gözüküyor. Kesinlikle böyle ekstra yapay bir görüntü olmuyor bu, bu şekilde yaptığınız zaman. Evet, kaşlarımı da doldurduktan sonra şimdi ben kaşlarımı biraz sabitleyeceğim. Bu normal bir e, jel maskara, şeffaf maskara. Bununla kaşımı sabitliyorum ki tüm gün dayansın. Çünkü bu bir özel gün makyajı ve özel günde her şeyin kusursuz olmasını istiyorum. O yüzden kaşımı sabitliyorum. Ee, şimdi e, kaşımı sabitledikten sonra far uygulamamı yapacağım. Far uygulamamda The Balm'ın Meet Matte Nude şu gördüğünüz paletini kullanacağım. Evet, ilk olarak şuradaki tonla şöyle bir sabitleyeceğim. Çünkü gerçekten bilmiyorum, görüyor musunuz? Şurada birikmeye başladı. Göz üstünde böyle tatsız bir görüntü oluyor orada. O yüzden hemen sabitliyorum. Evet, şimdi sabitleme işlemini bitirdikten sonra artık şu kısma koyu tonlarımı yerleştirmeye başlayacağım. Bunun içinde ta, paletin tam orta kısmındaki böyle koyu kahverengi tonu alıp, bu far inanılmaz tozutuyor. Şöyle yavaş yavaş kris bölgesine e, kadar uygulayacağım. Yani tam göz kapağım kadar uygulayacağım. Fazla yukarı çıkartmıyorum. Evet, koyu kahve farımı şöyle kris bölgesine kadar oturttum. Umarım gözüküyordur. Mümkün olduğunca kameraya yaklaştım bugün. Şu şekilde oturttum farımı. Şimdi ikinci tonuma geçeceğim. Ee, şu kristen yukarı bölümü karıştırmak için de farımdaki şu rengi kullanacağım. Bununla böyle bir geçiş yaratacağım. Tam şu kris bölgesiyle başlıyorum uygulamaya. Şöyle farımı yumuşata yumuşata geçiyorum oraya.
Bunu bir bronzerla da yapabilirsiniz. Güzel bir geçiş yakalayabilirsiniz onunla da. Bu makyajın en önemli kısmı karıştırma kısmı. Çünkü karıştırmayı güzel yapmanız gerekiyor ki e, o güzel e, smoke görüntüyü yakalayabilirsiniz. Evet, biraz önce şu geçiş daha keskindi. Şimdi böyle daha bir yumuşak bir hale geliyor bu geçiş. İnanılmaz hava sıcak. <laughs> Makyaj yaparken yüzüm terliyor. Evet, şimdi Maybelline'in Colossal isimli kalemiyle, Extra Black bu. E, bu kalemiyle göz içlerime kalem çekeceğim. Çünkü e, smokey makyajda olmazsa olmaz siyah kalemdir. Kalemi hem göz altıma hem göz üstüme uygulayacağım. Bunu nasıl uyguluyorum göstereceğim. İlk olarak göz altına kalemimi uyguluyorum. Şimdi iki göz arasındaki farkı görüyor musunuz? Yani bu göz daha normal ama bu göz daha çekik, daha seksi, ee, daha nasıl anlatayım? Kelime bulamıyorum yani daha e, çekici gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi şu kalemi şu gözümün başına koyuyorum ve gözlerimi kapatıyorum ve yukarı gelecek şekilde çekmeye başlayacağım. Bu da gözümün üst kısmına kalem çekmemi sağlayacak. Yani iç üst kısmından bahsediyorum burada. Şöyle kapatıyorum ve hissediyorum zaten. Şöyle çekiyorum. Yani üst kısma çektim, gayet de güzel oldu. Yani bu şekilde gözümün üstünde rahatlıkla kalem çekmiş oluyorum. Şimdi diğer gözüme de uygulayacağım. Yani hiç tutup da şöyle zor zoruna çekmeye çalışmayın. Kalemi şu şekilde şu baş kısma getirin ve üste doğru dayayarak hareket ettirin kalemi. Böylece gözünüzün üst kısmına da kalemi çekmiş oluyorsunuz. Yani dediğim gibi kalem aslında ben çok kullanmam makyajlarımda. Kalem gözü biraz küçültüyor ama böyle kısık ama daha seksi bir görüntü sağlıyor. Bu da smokey makyajda e, önemli bir ayrıntı. Şöyle gördüğünüz gibi şu farı alıyorum ve göz altıma uyguluyorum. Şöyle ince bir fırçayla uygulayacağım. Ve şurayla şöyle birleştireceğim.
Evet, yeter bu kadar farlı olan işimi artık bitiriyorum. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle göz altıma biriken olmuş mu diye şöyle bir süpürüyorum. Oraları yine kapatıcıyla geçeceğim. Evet, ben şimdi kirpiğime devam edeceğim. Kirpiğimi takacağım. Kirpiğim de bu gördüğünüz H and M'den aldığım şu şekilde bir, e, kirpik. Normalde yirmi dokuz doksandı fiyatı. Ben dokuz doksana düşmüş gördüm ve hemen aldım. Şimdi bunu uygulayacağım. Evet, kirpiğimi şöyle alıyorum. Gözüme deniyorum, bakıyorum. Şöyle birazcık, e, uzun geliyor. O yüzden çok hafif ucundan, yani gerçekten ucundan ama şu uç kısmından kesiyorum. Niye bunu kullanıyorsunuz diye, e, sorabilirsiniz. Evet, kaşımı kestiğim makasımı bulamadığım için bunu kullanıyorum. Evet, şu anda, e, tam oldu. Evet, e, kirpiklerimizi taktık ve ortam inanılmaz daha çok ısındı. Böyle dikkat gerektiren şeyler insanı daha bir terletiyor diyorum. Ve şöyle bir, e, maskaramı uygulayacağım şimdi. Bu Deborah Milano'nun bir maskarası. E, beş in bir diyor. Şimdi bunu, e, kirpiklerimize uyguluyoruz yavaş yavaş. Böyle kendi kirpiklerimizi bir bütün haline getiriyoruz. Evet, şimdi kirpiklerimi taktığım için artık göz makyajımı tamamlamış olarak düşünüyorum ve ten makyajıma geri dönüyorum. Ten makyajımda da kontür uygulaması yapacağım. Çünkü bu özel bir gün, özel bir makyaj olacak. O yüzden şöyle Wetnwild'ın, e, kontür stick ile şu koyu kısmıyla başlıyorum alından çizmeye. Şu kısmından başlayacağım. Şöyle şuraya geleceğim. Kontür bölgemiz ve birazcık da şuraya geçeceğim şöyle. Buradan da böyle devam ediyorum. Şöyle şu kısma uygulayacağım. Evet, şimdi şöyle bir kaşık fırça alıyorum ve bu kontürümü şöyle yuvarlak hareketlerle artık, e, yediriyorum. Bu sıcak günlerde gerçekten makyaj sabitleyicilere çok iş düşüyor. Yani onlardan, e, bir imkansızı beklememiz gerekiyor.
Evet, kontür uygulamamı yaptıktan sonra şöyle şu şekilde şu kısma bir concealer geçiriyorum ve böyle daha keskin bir hat oluşturuyorum. Sonra şöyle burnumun ortasına geçeceğim. Sonra biraz şuraya geçeceğim. Evet, şurada daha keskin bir görüntü yarattım. Evet, şimdi bu krem kontürü şöyle Wetnwild'ın kontür paletini hepiniz biliyorsunuzdur artık. Şuradaki rengiyle böyle sabitleyeceğim. Biraz şöyle burun kenarına da kontür yapıyorum. Şöyle şu kısma da yapıyorum. Biraz daha burnumu kalkık göstermek için. Evet, bunun ardından şöyle L'Oreal'in Infallible'ını göz altıma tekrar geçeceğim. Çünkü şu anda yoğun bir concealer'a ihtiyacım var artık. Evet, concealer'ımı buradan alıyorum. Şöyle şuraya kadar uzatıyorum. Göz çizgimi de belirginleştiriyorum bu şekilde. Yukarı doğru yapıyorum ki daha e, çekik gözler elde edebileyim. Şurada da zaten görüyorsunuzdur o etkiyi. Evet, şimdi nihayet <laughs> nihayet sabitleyeceğim. Çok gülmüyorum. Çünkü böyle hemen çizgilere dolsun istemiyorum. Maybelline'in benim en sevdiğim pudrası Face Studio ile hemen yüzümü sabitleyeceğim. Şimdi yüzümü sabitledikten sonra artık e, allığımı uygulayacağım. Şu Revolution markasının şöyle çok tatlı bir allığı var bende. Bu böyle şey bir allık, aydınlatıcı etkili bir allık. Şimdi çok hafif, çok hafif uygulayacağım. Şu kısma tam gülüyorum ve şu kısımlara bırakıyorum. Evet, allığımı da uyguladıktan sonra hızlıca aydınlatıcıma geçiyorum. Aydınlatıcım da şöyle bir likit aydınlatıcı. Loreal'in Glow Mon Amour isimli likit bir aydınlatıcısı. Bunu uygulayacağım. Bunu aslında ben online'dan almıştım ama bayağı bir yine şey geldi. Hmm, bantlı falan geldi.
Şöyle şu kısımlara çok hafif bırakıyorum. Çünkü bu da e, yeni denediğim bir ürün. Ve böyle birden ama bayağı bir geldi. Birden böyle çok abartılı uygulamak istemiyorum. Hani etkisini görebilmek anlamında. Öyle der demez bayağı bir döktüm ama. Neyse şöyle yavaş yavaş yediriyoruz. Ben böyle likit aydınlatıcıları parmağımla uygulamayı seviyorum. Şöyle şu kısma aydınlatıcıyı böyle pıt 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 uyguluyorum. Evet, şu şekilde uyguladım. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ama ben beğendim. Yani çok tatlı bir duruşu var. Ve bir likit aydınlatıcıya göre gerçekten çok güzel duruyor. Çok güzel de dağıldı. Evet. Aydınlatıcımızı da uyguladık. Sıra geldi rujuma. Rujumu en başta videonun başında söylemiştim. Daha natural, daha doğal tonlarda seçeceğimi. Şu Golden Rose'un matte lipstick'ini uygulayacağım. Böyle daha doğal tonlarda sıfır bir numara bir ruj. Bunu da hemen uyguluyorum ve makyajımı artık sonlandıracağım. Çok güzel natural e, nude bir ton bu. Ben bu ruju e, smokey makyaja çok yakıştırıyorum gerçekten. Siz nasıl buldunuz? Evet, şimdi son olarak makyajımın kalıcılığı için Wetnwild'ın Photo Focus isimli e, makyaj sabitleyicisini kullanacağım ki bütün gün böyle e, davette yüzümde makyajım akmasın, kokmasın. dört fısı yeterli buluyorum. Gerçekten inanılmaz bir sıcak var. Hemen kurusun diye şöyle yapıyorum. Ve makyajımı bitiriyorum. Siz nasıl buldunuz makyajımı? Beğendiniz mi? Şu kameranın e, yakınlığı nasıl? E, iyi mi? Onu merak ediyorum. Çok mu yaklaşmışım yoksa çok hala uzakta olduğumu düşünüyor musunuz? Evet, şöyle saçımızı da artık açıyoruz. Ben bununla bir davete gider miyim? Evet, giderim. Ve makyajımın da orada beğenileceğine eminim. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Ee, eğer beğendiyseniz videomu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, makyajla ilgili yorumlarınız da olursa e, aşağıda yorumlar kısmına bekliyorum. Güzel dileklerinizi, güzel yorumlarınızı, sorularınızı hepsini bekliyorum. Ee, gelecek videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.